Mutlu akşamlar. T R T bir ana haber başlıyor. Ben Ersoy Dede. Değerli izleyenler, bir Mayıs'ı kana bulamak üzereyken yakalanan on şüpheliden altısı daha bugün adliyeye sevk edildi. dördü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Sadece evlerinde bomba yapımında kullanılan malzemeler bulunan baba ve oğlu tutuklandı.
Mersin Emniyeti, teröristlerin bir Mayıs'ta eylem yapmayı planladığını tespit etti. Kimliği belirlenen on iki şüphelinin evine geçen hafta şafak operasyonu düzenlendi. Gözaltına alınan on şüpheliden dördü adliyeye sevk edildi, biri tutuklandı. Emniyetteki sorguları tamamlanan altı şüpheli de adliyeye sevk edildi.
Mersin'de yakalanan şüphelilerden birinin evinde yapılan aramada ele geçirilen malzemeler Adana'da kriminal polisi tarafından inceleme altına alındı ve hazırlanan raporda bu malzemelerin bomba yapımında kullanılmak üzere hazırlandığı kesinleşti.
Gördüğümüz malzeme amonyum nitrata benziyor.
Kaldıkları evde bomba yapımında kullanılan malzemelerin bulunduğu baba ve oğlu tutuklandı. Patlayıcıyı hazırlayan baba ve oğlunun bir Mayıs'ta bombayı infilak ettirdikten sonra Yunanistan'a kaçacağı tespit edildi. Diğer dört şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kimliği belirlenen iki firari şüphelinin yakalanması için çalışmalar sürüyor.